Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu açılar. Açılarla ilgili sorular çözüyoruz. İlk olarak yanda verilen açının sembolle gösterimi aşağıdakilerden hangisi olamaz? İlk olarak açı nedir? Açı, başlangıç noktası ortak olan iki ışının birleşmesi ile oluşan şekle açı denir. Şekilde gösterilen açımız burası. Açının köşesi CD açının kolu, CB yine açının kolu. Açıları 3 şekilde gösteriyoruz. İlk olarak C açısı şeklinde gösteririz. Daha sonra BCD açısı. Üçüncü olarak DCB açısı şeklinde gösteririz. Şıklara baktığımız zaman A şıkkında C açısı, C şıkkında BCD açısı yazdığımız gibi D şıkkında da DCB açısı. Bu açının sembolle gösterimi B şıkkındaki gibi olamaz. İkinci soruda yandaki şekilde aşağıdaki açılardan hangisi yoktur? A şıkkı B, O, C açısı. B seçeneği A, O, B açısı. A, O, B açısı. C seçeneği B, O, D açısı. B, O, D açısı. B, O, D açısını da şu şekilde gösterdik. D seçeneği E, D, O açısı. Bu açı yoktur. Şekle göre aşağıdaki şıklardan hangisi doğrudur? A şıkkında CDA açısı. CDA açısı 50 derece. CDA açısı 53 derecedir. Yanlış. EDB açısı 127 derece. EDB açısı 50 derece. O da yanlış. Doğru olanı buluyoruz. CDB açısı 130 derece. CDB açısı 77. Şöyle yapalım. 77 artı 53. O da eşittir 130 derece. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. D şıkkında ADB açısı 53 derece diye yazılmış. ADB açısı 77 derecedir. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. Diğer bir sorumuz aşağıdaki şekilde kaç tane farklı açı vardır? Önce A'dan başlayalım. ABD açısı. İkinci olarak ABE açısı. ABF açısı. ABC açısı. DBE açısı.
DBF açısı, DBC açısı, EBF açısı, EBC açısı. F'ye geçelim. FBC açısı. Bu şekilde 10 farklı açı vardır. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle açılarla ilgili sorular çözdük. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.